Arkadaşlar, arabanın aküsü bitmiş. Çalışmıyor. Yolda kaldım. Yakında da kimse yok. Bir dakika. Farları kapattık. Tekrar deniyorum. Yok. Bundan dolayı şöyle bir düzenek kurdum. Normal 220'ye getirdim. 12 volt yaptım. Buralara bağladım. Fişe sokayım bakayım ne olacak. Evet, elektrik gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Farı kapatayım yine. Biraz şarj etsin bakalım. Evet, arabamız çalışmamıştı. Biz de 220'yi bağladık aküye. Bakalım çalışacak mı? Biraz bekledi ama. Bismillahirrahmanirrahim. Şu farı kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yok, biraz daha bekleyeceğiz. Bir 10 dakika kadar bekledim. Tekrar deneyelim. Şu farı kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, aracımız çalıştı. Çok şükür. Umduğumdan yavaş şarj etti arkadaşlar. Amperi düşük olduğu için. Çünkü üzerindeki araç akü 47 amper. Sıradan led adaptörüyle böyle işte çalıştırdık. Biraz şarj olsun bakalım. Şunlara gerek kalmadı artık.